Araba geliyor araba.
Bin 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 bin.
Araç geldi aynen.
Bin, çok kastı.
Nerede araç?
Bas bizimkilere yardım.
Bitti bitti.
Aha bir tane de araba, bir tane daha araba geldi bizim buraya.
Bunlar loot da bulamamış ki.
Nerede kanka?
Ha değilmiş değilmiş yürü.
Sıkara geçeyim mi ya? Mermi var mı?
Ay anasını yok ya. Ben şu arkaya yüz tane mermi attım, beş elli altı on altı da gelip. Aa tekeri yok mu? Neyse gider bu ya tek teker.
Git git sen gidersin onlar. Hani Merdo ama Mehmet şeyi ver, sekizi ver kanka.
I got supplies.
Tamam.
Yanında ya Kadir.
Ay senin gibi arabanın.
Tamam tamam kanka, aldım, yok.
Buraya bıraktım.
Köprüyü bir tık tutalım. Militerden, military köprüsünden geçmek istemeyenler gelir buraya.
Komp isteyen var mı?
Alırım valla.
Ben köprüden ziyade bu taraftan şüpheleniyorum.
Geliyorum kanka.
Enemies ahead.
Gelirlerse diye ne?
Lan bir kere de tutun ya. Bir kere lan.
Abi adam var. Adam var, adam var. Arabayı bu
Enemies ahead.
Nerede?
tarafa çek. Bu tarafa çek arabayı.
Nerede?
Arabayı bu tarafa çek. Adamlar var.
Lan bu araba
Gördüm.
Enemies ahead.
zaten tekeri patlak. Bir tane vurdum bayıldı.
Düştü biri. Yapmayın ya.
Birkaç tane de ben de girdim.
Nerede adam?
Ben de vurdum da. Hemen sağ evdeler kanka,
Çatıda kanka, mavi
Evlerde.
çatıdalar.
evin çatısında. Niye sislediniz ki? Oo bunun da tekerini almışlar.
Git git git, araçlar kötü. Ben şu aracı çekeceğim, çekebilirsem.
Eyvah.
Allah aşağı düştüm.
Enişte beni tutmaya gelsene. İyi oldu benden düştü.
Geliyor. Düşme düşme Mehmet.
Aslında biz bu aşağıdan mı oynasak ki ya? Ya da şu sağdan, sağdan tepeye mi çıksak?
Marked a location.
Sağdan tepeye çıkan mı biz ikimiz?
Çıkalım.
Mehmet kompa attım buraya gel. Yanıma gel.
Hepiniz mi gidiyorsunuz ya? Evet. Ne yapıyorsun abi sen?
Ne yapayım? Arabayla geçmeye çalışıyordum da. Arabayı taktım mal gibi. Bunlar bir tane vurursa düşerim ben.
Ben vurdum birine de bayıldım bilmiyorum.
Git git git. Zaten vurmasan bitiriyordu.
Bayılmış Nagant'la mı sıktın?
Yıldırım sekiz vereyim lan sana.
Aynen.
Nakatın varsa.
Ver varsa oğlum kör olacağım dörtte ya.
Ha. Mehmet bana atlıyor oğlum S K S var diye.
Adam var lan dibimizde.
Adam burada, adam burada. Ses aldım.
Ağacın önünde.
Watch out!
Yerimiz iyi de bunlara yanaşmayın abi. Uzak oynayalım. Evdeler her türlü zaten.
Bunların arabasını patlatan mı?
Bunlar gözükmüyor bende ya. Niye? Bana göstermiyor bunlar.
Bana da çok pis sıktılar baba.
Yavaş sık lan.
Şu ufak camdan bakıyorum Merdo.
Hadi biz köprüye geçelim de köprüde bekleyelim. Bunlar alan dışı kalsın.
Ellemeyin abi, yerimiz iyi.
Bana öyle bakma. Deli olurum.
Araçları nakat, bizim aracı sakın patlattırmayın ha.
Köprü köprü alanda.
Ondan dedim zaten köprüye geçelim diye.
Şu camdan bakıyor beyler, küçük camdan.
Bana hiç göster.
Enemies ahead!
Bana hiç göstermiyor.
Küçük cam var ya, oradan bakıyor Yıldırım.
dört x ile vuramıyorum ki.
Ben de vuramıyorum.
yedi altmış iki bıraktım buraya.
Biri sanki solluyor gibi geldi bana da petrolün oradan bir yerden mi sıktı biri? Ben yanlış mı algıladım acaba onu?
Petrol mü?
Yani
Bot zaten canımız az. Uğraşma be. Bak köprüyü bir tutarlarsa biz de geçemeyeceğiz.
Lan
arabaları yok.
lan adam geçti ya petrole, vuramadım ya. Bu hiç yemedi ya.
Abi diyorum bak o tarafa biri var yani.
E söylesene bize petrole geçiyor diye.
Nasıl gitmiyor anlamadım.
Biri var orada bir yerde, anlayamadım.
E gör, abi görmüşsünüzdür diye şey yapmadım.
Enişte nereden bakalım biz oraya evi kesiyoruz biz.
Bunlar niye böyle?
Basalım abi arabayla, gelin. Şeye girelim.
Harbiden ya.
Köprüye girelim, köprüye.
Watch out!
Merdo. Ya köprüye girelim ya da soldaki o tekse onu alalım. Bin hadi bin.
Soldaki tek değil de.
Abi şeye gir o zaman, köprüye gir. Ben köprünün ucuna bir şey, şey attım ama bir dene. Anca oraya kadar yetişti.
Gir arabayı arkaya koy.
Şu arabayı da çekmemiz lazım bizim. Dur şuraya alalım abi.
Aha sağdan geliyor gördüm. Şurada bir yerdeydi.
Enemies ahead!
Kanka o mecbur gelecek.
Şey soldan.
Sisim yok ha başka, haberiniz olsun.
Nasıl yemez ya?
Info.
Şu ağacın arkasında.
Merdo şu ağaçta, ağacın arkasında.
Enemies ahead!
Oğlum biz ona bakacağız da diğeri sağlarsa bizi.
Bakın abi sağda bakın. Sisledi orayı.
Vallahi tepedeki bizi sağlayabilir. Onu mu bayılttınız?
Hadi bakalım.
Güzel.
Aynen.
Ağaçtakini mi baydın?
Güzel güzel güzel.
Evet.
Araba gidiyor Merdo ona. Merdo araba geldi. Çok geç, çok geç. Onu bırakır mıyım sana?
Gel biri daha var burada arabanın arkasında.
Adam arabayla yanaştı Yıldırım.
Öldü.
Dedim ya oğlum arabayla geçiyor diye, artık çok geç diye.
Kaldırmış adamı.
Kaldırmadı, adamı öldürdüm ben baygınken.
Kaldırmamış.
E bana leş geldi.
E tamam vurdum ben işte.
Ama sonradan gelende sen vurdun işte.
He. E o zaman bu ağaçtaki nereye gitti?
Yani ağaçtaki baygındı işte, gidiyordu buna doğru, vurdum ya ben.
Öldü. Araba. Araba geldi.
Nerede lan?
Altta. Ya salak bunlar ya. Gerizekalı ya. Arabadan düştü de öldü salak. Ben bir ağrı kesici alayım dedim, o da gitti.
Şey yok mu lan bunlarda?
<laughs>
Şey yok. Atayım ben sana gel.
Dur ben de atarım Merdo şimdi.
Attım buraya bir tane.
İki tane de bende var. Ben de atayım.
Eyvallah.
Abi köprüyü tuttular kesin. Geçmiş olsun.
Kar yok abi ya. Mecbur M dört'ü alacağız.
Lan gene uzatılmış almamışım ya. Geliyor mu Kadir?
Geliyorum kanka. Neredesiniz?
Uzatılmış var mı bunlarda ya hiç?
Yok. Ben de aradım da bulamadım.
Ya koca sekiz verdik sana ya.
Bunlarda da yok.
Ne yapacağım uzatılmış boş ver.
Şimdi köprü tutulmuş mu tutulmamış mı? Ona bakacağım.
Mehmet'i al da gel.
Siz almadınız mı onu?
Bizim geride araba var var.
Aa, iki, iki kişilik araba var.
Var araba. Malta tarafı bas bakalım.
Abi orada tekeri patlak arabalar vardı. Sağlam araba yoktu ki.
Bir tane sağlam vardı ya, bir lastiği gitmiş. Gelir Mehmet?
Neyse. Yok ya, onu da tekerini almışlar. Ben baktım.
Geliyor ya.
Oyunun sonu geldi, hala loot yapıyorsunuz.
Biraz bekleyelim. Fight'tan çıktık ya, heyecanlandım.
Bak ara, arabaya bak nasıl kaldı öyle.
Aferin. <laughs> Süper hareket.
Yan kaldı lan araba. Hadi gidelim Kadir gel.
Vişye attı, vişye. Şuraya attı. Ben ilerledim kanka.
Enemies ahead!
Şu orta evlerde kalacağım. Büyük ihtimal burada bir yerde biter bu alan. Kalalım mı burada? Şu son evde hatta Yıldırım.
Enemies ahead!
Shelter tutulmuş, haberiniz olsun.
Aa burada drop atmışlar lan.
Lan oğlum drop'a gidiyoruz ya işte. Drop'un önündeki evi alalım diyorum bak, şu evi. Şuraya. Aa, araba geliyor, araba geliyor oradan Yıldırım.
Enemies ahead!
İşaret attığım noktadan araba geliyor yukarıdan.
Nereden? Nereden?
İndiler.
Enemies ahead!
İndiler aşağı.
Aynen geldiler. Mehmet dikkat et.
Infolayım, ben tepedeyim.
Şu eve girdiler herhalde Merdo.
Valla şu mavi
Enemies ahead!
Tahminen araba orada ama adamları görmüyorum.
bir kişi mi lan bu?
Yok yok ikiye
Yedi bayağı benden.
Mavi evde mi, Furya evinde mi bu ya?
Bizim evde. Bu ev önümüzdeki.
Sarı fure evinde.
Şunda işte.
Enemies ahead!
Marked a location.
Tamam, o çatıya bir çıkarsa bitti. Lan arkam vuruyor bana. Ya başkası vurdu beni ya. Adam şurada duvarın
Yıldırım bir değil ha bunlar.
Marked a
arkasında.
Bir değil bak bunlar.
location.
Birini baydım ben.
Oo bunlar kalabalık.
Gel bana.
Drop'un yanındakini bayılttım ben.
Ben burada cover'dayım.
Ersin o buraya. Sen burayı aldın mı?
Drop'un yanındakini aldım ben.
Bak tepe var, aman dikkat.
Evin içi dolu mu bana onu söyleyin.
Bilmiyorum ki kanka, orayı sislemişler ama.
Vallahi evin içine bomba attım ama.
Ölmüş bu ya.
Benim adam ölmedi hala.
Aldım, ben onu vurdum ya.
Aa vurmuşsun lan. Par
E, yukarı, yukarıdakiler ne oldu?
Yukarıdakiler duruyor ya.
Bak beni arkamdan vuranlar oldu tepeden.
Şuradalar, şu evdeler.
Enemies ahead!
Yıldırım. Çift A V M var burada. Gel Yıldırım.
Mehmet dikkat et. Allah Allah.
Gel gel gel. Hemen gel.
Abi siz adamlara bakın. Büyük tepeye bakın. Mehmet'in yanına gidin abi. Dört kişi adamlar.
Geliyorum ben
Tamam
Kadir.
Mehmet'e.
yanındayım zaten enişte.
Ben Kadir'e dedim. Sana bir şey diyen mi var ya?
yirmi dokuz mermi var bende Yıldırım.
Allah Allah.
Mermi nasılsa atalım.
Gidin bakın gidin bakın yanındayım zaten. Adam rushladı burayı, eve geçti.
Tamam ben sana bir şey mi diyorum?
Watch out!
Tamam hadi abi sakin olun.
Enişte hani gidin çoğul eki oluyor ya.
Sakin lan sakin tamam.
Tamam Kadir git.
Tamam kanka geldim ben. Buradayız. Değdi bir tane Merdo. Lan A V M yedi ya.
Başkası vuruyor abi bana ya.
Şurada.
Enemies
Yıldırım.
Sol ev var sol.
ahead!
Şu arabaya gelin arabaya. Arabalara gelin abi. Şu Toros'a gelin. Alan dışıyız.
Senin ben Groza spreyine gerizekalı ya.
To
Abi nasıl düşmez ya?
Toros'a gelin.
Merdo, Mehmet.
Mehmet.
Tam üstündeydi. Lan biri bomba attı yakından.
Enemies ahead!
Ya abi sağ, burada ortada kaldık.
Abi orada bir yerde birisi yatıyor zaten.
Ortada. Gelin gelin.
Önümüzde, önümüzde.
Yapma.
Diğer bay, diğerini düşür Merdo soldan. Yıldırım yatıyor bak, yatıyor. Beni bırak, yatıyor. Hah, güzel.
Abi bu ne ya?
Arkalaman lazım Mehmet. Merdo teksin.
Öl, Mehmet de bayıldı.
Ben, ben düştüm ya. Düştüm ben.
Tut birimizi.
O şerefsiz tek kişi düşürdü seni de. Bunların hepsi burada.
O da adamını tutuyor. Sen bak kanka.
Sen bak Merdo, ben Mehmet şeyi kaldırırım Yıldırım'ı.
Şu baygın alsana.
Aynen.
Orada bir kişi daha var. Yatıyor yerde bak. Mert.
Göremiyorum ki.
Üçü de orada yatıyordu ya.
O şurada tepede hemen. Hemen tepede. Çıkma çıkma.
Birini ben düşürdüm. Birini Yıldırım düşürdü.
Bombalıyorum oraları.
Mehmet sana gelebilir miyim?
Biri bana gelsin. Gel, sıkıntı yok ya.
Bu daha uzak bir yerde yatıyor bu ya.
Bayıldı o.
Evin üstünde balkonda abi tahminen. Ses oradan geldi bana.
Bayılttım bayılttım. Bak şu tepede bayılttım birini.
Enemies ahead!
Tamam. Mehmet hemen can bas abi. Bizimkilerin yanına gidelim. Oradan devam edelim. Ha geldi benim leş lan. Baygın çekmişsiniz.
Arka duvarda. İstedi bak orayı.
Ben aracı alayım da abi, ne olur ne olmaz.
Mert arkan gelmesin şu tepe.
Enemies ahead!
La, ölürüz artık.
Artık yani Yıldırım.
Ara, adam şeye bindi, buggy'ye bindi, buggy'ye bindi. Gidiyor lan bu. Helal.
Nereye gidiyor? Nereye? Nereye? Hayırdır? Hadi.
Çok vurdum.
Değmiyor lan.
Bana atıyor bana. Tepede bana atıyor.
Aa! Şurada beyler.
Enemies ahead!
Hadi ya. Tepeden vuramıyorum abi ya. Tepeden dolayı vuramıyorum.
Tam şurada adam ya.
Enemies ahead!
Hadi koçum.
Toros nerede Toros? Mehmet, şey Kadir Toros al gel.
Geliyorum kanka.
Çabuk.
Ben Yıldırım. Bagi'deki iyi düştü ya.
Binin abi binin. Alana oynamamız lazım.
Bagi'dekine iyi giydirdik de.
Tepeye almamız lazım shelter'ın o tepeyi.
Enemies ahead!
Adama sprey atıyorum, bir
Zaten dört kişi kalmış Yıldırım.
Bir dakika ya.
tane bile değiremedim.
Bu ne la? Çanta boş diyor. Git kanka. Uğur abinin ayarları yap dedim
Binin
yedi altmış iki
Yıldırım.
abi.
yok bunda ya.
M dörde.
Bir dakika, yedi altmış iki elli tane var.
Onda yedi altmış iki yok galiba ya.
Bir aşağıdakinden al. Bir aşağıdakinden de yok mu?
Yok, bunlar da
Abi.
Aha atıyorlar.
yapacak bir şey yok. Aha biri sıkıyor. Bin bin bin.
Şeyde şeyde şeyde. Ee, ne onun adı?
Uy.
Evin içinde, çatıda.
Mantarda Yıldırım.
Yok abi, mantarda değil gibi o.
Tamam eve oynamamız lazım bizim.
Evin orada sanki.
Bizim alana oynamamız lazım.
Valla bana mantar gibi geldi. Bilmiyorum, devam. Gir abi, kaskı yeleği zaten yarıladık.
Bu önümüzdeki mantarda mı?
Hayır, bir altında.
Yok aşağıdaydı da. Aslında bu tepeyi alsan iyi olur Yıldırım, aynen. Drop var lan yanımızda. İnşallah yelek vardır.
Artık yok.
yedi altmış iki var mı orada?
Kask var, evet var, yedi altmış iki var.
Vardı lan.
Nagant bıraktım.
Onlar da bizim gibi arkamızı dolanıp gelirlerse.
Öyle bir şey yapmazlar. Adam Alırım.
Bunlar o evden. Oo.
Mükemmel.
Watch out!
Yıldırım. Sola bomba attım senin adama da sağdan vurdu bir de beni. Bayıldı o. Sağdan aşağıdan atıyor biri ha. Şu taraftan bir yerden attı bana.
Enemies ahead!
Göremedim, haberiniz olsun.
Bana ya.
Abi bu ne ya? A V M yemiyor adam.
Dağ bug'ı vardır.
Can,
Beyler.
Sağda,
Heh.
İkisinin de canları ters.
sağdan bir A V M ile sıkıyor.
yedi yedi. Öldü.
Şu öldü mü?
Tamam, shelter
Son iki A V M.
Enemies ahead!
tarafından sıkan var.
Öldü, aşağı taraf tamam. Sağ taraf kaldı.
Şuradan atıyor bana, şuradan.
Enemies ahead!
Oy gördüm.
İki kişiler. Bana bayağı giydirdi o da. Onlar alan dışı abiler.
Vurdum bir tane.
Bagileri var yalnız. Bu çakal vurdu bana ya. Senin adama bomba atarken Yıldırım. Hadi be. Abi biri çok önümde ha Merdo. Solda bir yerde herhalde biri. Susturucu var ama.
Biri bayıldı.
Diğeri de şurada.
Watch out!
Yedi bir tane. Aynen. Güzel.
Helal.
Ya.
Güzel. Güzel abi. Vallahi iyi iş çıkardık ha.